Merhaba benim yıldızlarım ve yıldız olma yolunda ilerleyenlerim. Bugün sizler birlikte Squid Game kıran kırana oyunla kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün 3. bölümde karşınızdayız. Bugün farklı farklı oyunlarla tekrardan karşınızda olma umudundayım. Çoğunlukla karşılaştığımız hep farklı oyunlar oluyordu. Ve umarım bu videoda da farklı oyunlar olacak diye düşünüyorum. İlk olarak hediyeyi açarak başlayalım. Hediyede Nia çıktı arkadaşlar. Nia karakterini açmış olduk. Ve bir kez daha açalım arkadaşlar. Dani'yi açtık. Daha doğrusu Dani 3. seviye yaptık arkadaşlar. Ve son olarak Ace'i de 3. seviye yaptık. Neyse. Bu şekilde oldu arkadaşlar. O zaman hazırsanız oyunumuza geçelim. Ama oyunumuza geçmeden önce videoya geçmem gerekiyor arkadaşlar. Ve videoya geçmem için de sizlerden ufak tefek isteklerim olacak. Videoya like atmanız, kanalıma abone olmanız. Bu iki şeyi yaptıysanız eğer, o zaman videomuza hızlı bir şekilde geçelim. Evet. Şu anda oyuncu aramasındayız arkadaşlar. Bunu zaten çoğunlukla gördünüz. Bu oyuncu arama kısmını direkt geçebiliriz. Evet. Oyuncular bu şekilde. Donmuş sağ. 3. seviye. Donmuş sağ. Squid Game gibi kırmızı ışık yeşil mi ışık mı oynayacağız acaba? Yani Squid Game bebeğini gördüm. Kırmızı ışık yeşil ışık oynayacakmışız gibi duruyor. Bitiş çizgisine ulaş, kırmızıda hareket etme. Evet, kırmızı ışık yeşil ışık oynayacağız. Ama bu sefer donmuş sahada. Herhalde yılbaşı geldiği için böyle bir şey yapmış olabilirler. Öyle düşünüyorum. Durun bir saniye ya. Ben durmuştum. Yoksa beni böyle başlangıca tekrardan getirdi. Cidden mi? Neyse, biraz hızlı olalım arkadaşlar. Bu arada kırmızı ben duruyorum ama donmuş sağ hareket ettiği için böyle bir şeyler oluyor arkadaşlar. Yani cidden böyle bir şey olamaz.
Kırmızı ışıkta hareket ettim. Bu sefer benim hatam. Tamam, elendik. Biz geçemiyoruz. Onu söyleyeyim. Neyse. Kırmızı ışık, yeşil ışık. İlk elenmemizi yaşadık. Bilemiyorum. Bu sefer erken elendik arkadaşlar. Ama elenmemizin sebebi oyun biraz değişmişti. Kırmızı ışık, yeşil ışık artık sağda donmuştu. Biraz daha zorlaşmış gibi hissettim arkadaşlar. Yani donmuş sağ kendinden de hareket ediyor. Böyle bir şey olamaz. Neyse, oyuncular belirlendi. O halde bu seferki oyunumuz ne? Şeker düşürü. Tamam. Bu seferkini kolaylıkla yapacağımı inanıyorum arkadaşlar. Bu sefer başaracağım. Öyle düşünüyorum. Tabi bu oyunu da değiştirme ihtimali de olabilir. Yani değiştirmiş de olabilirler bunları bu oyunda. Evet, biraz değiştirmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Normalde bu oyunda bu şekilde oynamamıştım. Tamam. Kurabiyeleri mi kıracağız? Amaç bu mu? Sonra anladığım kadarıyla bir tanesi çıkış kapısı olacak. Öyle düşünüyorum. Anlaşılan bir tanesi bulundu bile. Oraya gideceğiz. Orası bizim çıkış biletimiz olacak. Tamam. Geçelim geçelim. Tamam. Geçenlerden birisi ben oldum arkadaşlar. Direkt bir sonraki oyuna geçtik. Bitiş çizgisine ulaşmış ama elenmiş. Böyle bir şey olamaz. Anlaşılan ondan önce birisi geçmiş.
Sıradaki oyun belirlendi.
Yerden yüksek. Buradan elendiğimi hatırlıyorum arkadaşlar.
Skorların nihai olduğunu unutmayın.
Evet, buradan elendiğimi hatırlıyorum. Önemli olan yükseğe çıkmak değil, düşürmek resmen. O zaman bu sefer de bunu deneyeceğim arkadaşlar. Aşağı düşme, yüksek bir yerde dur diyor arkadaşlar. Ama cidden yüksek bir yerde durmak da tehlikeli. Hediye kutusu falan var mı?
Cidden böyle bir şey olamaz.
Lütfen bir sonraki oyuna geçin.
Yani ikinci kez bu oyunda elendim. Neyse. O zaman son bir kez daha oynayacağım arkadaşlar. Bunda kesinlikle yenilgi yerine galibiyet olarak ayrılmak istiyorum. Güzel, dördüncü seviyeye ulaştık bu şekilde. Karakterimiz dördüncü seviyeye ulaşması da bir açıdan iyi. Ama hep mağlup olmamız bir açıdan kötü arkadaşlar. Tek sevineceğim şey bu olamaz. Galip olarak videonun sonuna gelmek istiyorum arkadaşlar. Evet.
Sıradaki oyun belirlendi.
Bakalım. Kurabiye kırıntısı.
Hilebazların işi rast gitmez.
Hilebazların işi rast gitmez mi? Ben öyle düşünmüyorum yani. Hep bana hile uyguluyorlar. He, benim oynadığım oyun galiba buydu. Tamam, bu oyunu oynayalım. Hızlı olun, kıralım. Kırdıkça da bir sonraki kısma geçelim. Şemsiye oyunu. Tamam, anladım. Bir tanesi çıkış yolu gibi. Anlaşılan şeyi kırmaya gerek yok. Direkt üçgen çıkış yolumuzmuş. Kare mi? Hadi. Yetişebilir miyiz? Kimseyi göremiyorum. Yetiştik galiba. Tamam, onlar da gelmişler ama biz kazandık. Üçüncü sıradayız. Tamam. Evet, böyle troll de yapabiliyoruz. Yani onlar bana troll yaparken iyiydi. Ama ben bir türlü trollün kralını yapamıyorum. Neyse, bir üst tura geldik mi? Geldik.
Sıradaki oyun belirlendi.
Yerden yüksek. Üçüncü kez yenilmek olmaz yani. Üçüncü videodayız. Saçma bir şekilde üçüncü kez bu oyunda yenilmem.
Kesinlikle bu oyunda elenmek yerine galibiyetimi ilan edeceğim arkadaşlar. Aşağı düşme, yüksek bir yer bul. Tamam, anladık. Yani bu sefer anlamışımdır diye düşünüyorum. Elime sopa verdiler ya. Artık kaç kez yenildiysem artık kazan diye uğraştırıyorlar beni. Güzel. Hediye kutusu da geldi. Cidden
Lütfen bir sonraki oyuna geç.
oyun kazandırdı beni resmen. Elime beyzbol sopasını verdi. Artık anlamamı istedi yani.
Sonraki oyun belirlendi.
Buzdan kale oyunu. Tamam.
Pes edenler kazanamaz.
Pes edenler kazanamaz. Oyun resmen bana kapak yapıyor. Gizli gizli. Onu anlıyorum yani. Tamam. Dikkatli olalım. Bu arada buraya niye çıkıyorsam düşme tehlikesi var. Güzel. Bu da güzel. Son bir kişi kaldı. O kişiyi yere düşürebilir miyim? Düşürebilir miyim? Düşürebilir miyim? Ve kazanan kişi belli oldu. Ve bu oyundan sonra da ne belli oldu? Videonun sonuna geçeceğim belli oldu. Kazandığın için tebrikler. Ne?
Tebrikler oyuncu.
Yine okuyamadım ama siz okuyorsunuzdur. Kesin ondan eminim. Açmak için dokun diyor. Dokunalım. Evet. Kazandık. Güzel. Bunun için de açmak için dokun diyor. Bundan ne çıktı? Tamam. O zaman videonun sonuna geçelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla Squid Game kıran kırana ve daha fazla bu tarz video için like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.